Ay, ne uzun yolculuktu ya. Aha, Serdar abi de gelmiş beni almaya. Selamünaleyküm.
User left your channel.
Serdar abi.
Sıkıntım var.
Bak.
Ne oluyor lan? Of.
User left your channel.
Serdar abi.
Hop.
Oy.
Öldü herhalde.
Yok yok Serdar abi. Buradayım.
Can-
Serdar abi.
Heh. Sesin çok kesintili geliyor. Ses tellerine bir baksana.
Eyvallah. Ha, sorun yok.
Yo senin ya hap hap almadı ondan olur.
<laughs>
User left your channel.
Yok yok abla bilgisi yok. Serdar abi.
Kaç defa diyorum ilaçlarını al yanına.
User joined your channel.
Yok be, sesim kısıldı, çok bağırdım.
E sen ne yapıyorsun ya?
E Serdar abi nasılsın, iyi misin?
He, hemen sigara yakıyorsun ya.
Kim lan o sigara yakan?
<laughs> Daha şehire yeni indik. Hemen sigara yak.
User joined your channel.
Ha. Ya çok uzun bir yolculuk geçti. Beni sinir ettiler. Yani rütbemi rütbemi silip attılar.
Cana, cana bir ne yapayım? Yeni bir şehir, yeni bir hayat. Bakalım burada burada ne yapacağız ya?
Aynen, rütbelerimi söküp attılar. Ben de sinir oldum.
User left your channel.
Yani bastım istifayı, geldim. Şu anlık polis molis değilim.
Cancım
Serbest takılacağım.
yalnız demin senin ses ses tellerinde bir sıkıntı mı oldu? Ne oldu ya?
Ya çok bağırdım ya orada.
Ama şu an halen yüksek geliyor.
Barbaros müdüre çok bağırdım ya.
Baba Serdar. Baba Serdar.
Heh.
Bak bak bak. Sen niye sakallanıyorsun oğlum? doksan kalmış bir sene ha?
Tolga abi nerede?
Allı bıyığını. Allı bıyığını.
Sakalları bırak. Tolga gelmedi ya. Bir şehirde kaldı.
Gelmedi değil mi?
Onu.
Neyse. Bu arkadaş kim?
Bıraktım onu.
Da
Ne kimsin lan?
User joined your channel.
Sen tanış tanıştır.
Ben Can Bulut.
Şimdi
Ben de Berk.
Ha, memnun oldum Berk
Berk,
Berk Mutlu.
Bey.
Berk iyidir ya.
Ne oldum canım. Serdar neyin oluyor?
Yalnız Serdar aynen.
Kardeşim gibidir ya.
Yani.
Gibiyiz. Senle
Sen benim kardeşim değil misin?
User joined your channel.
Nasıl kardeşimiz oluyor?
işte senle ben gibiyiz. Öyleyiz ya.
He. Düz değil ama cana yakın yani.
Aramız o kadar iyi. Aynen aynen iyi çocuktur. Hiç sıkıntı olmaz.
Ya. Yaş kaç Berk?
Kaç gösteriyor? Tahmin
Sence kaç?
Al abi.
et kaç gösteriyor?
Bir otuz iki falan gösteriyor ya.
Yok.
otuz otuz.
Ha, otuz mu? Ben ha, benden büyük sen
Genç bak benden genç duruyor bak iyi bak. Bak bak. Dur.
Bak Serdar.
Tolga abiye benziyorsun aynı ya.
Ne var ya Serdar Ortaç'ın doksanlardaki halisin ha.
Gö bak bak.
User left your channel.
Benden genç duruyor. Soğutu.
<laughs> Lan.
Şunun tipine baksana. Makalı kesmiş.
Oğlum sakalı bırak kestim artık.
Ha, kazıtmış jiletle ya.
Yeni evet.
Allah. Bir şehrin tozunu attır ha hadi.
E ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Bana bak ben uçakla geldim.
Ha. <laughs>
Tamam.
User joined your channel.
Serdar abi sen geliyor musun ya?
User left your channel.
Gelsene. Allah Allah.
User disconnected from your channel.
Serdar abi.
Bak Serdar neredesin ha?
Hadi gelin daha.
Şşş.
Ş- Berk abi sen bunu bir kucakla istersen ya.
User joined your channel.
Kıracağım ağzını bona. Bana bak.
Gözler gitti ya kusura bak.
Ha gel lan gel. Uçakla geldim de ben telefon bozulmuştu. Yeni telefon aldım.
Ha.
Onu da aldılar. El koydular.
Bırak sorma ya. Ben de
Uçakta sigara içtirmediler ya iner inmez hemen tüttürüyor.
Tolga abiyle zaten biz mesai arkadaşıydık.
User left your channel.
Tolga da iyiydi ya. Allah.
Ha.
Çalışıyor la o.
Diğer şehrin tozunu arttırdık. Arttırdık polislikte.
Ya diğer şehir hiç, hiç sorma ya. Çok kötü anılarımız oldu da neyse. Gel lan burada bir şey olmaz ya.
Gelmişler adamlar, tamam mı? Burada çeteleri falan ben dize getirdim. Adamlar geldiler bana laf yaptılar falan.
Ya,
Rütbelerimi söküp attılar. Ben de dedim başlarım böyle işe.
yaparlar. Çok
Çıktım geldim.
Ha bak burada bir hıyar.
şekil bir şehir ya.
Ha,
Bir hıyardan bir araba alak.
Ya Allah.
tamam.
User left your channel.
Dedim kiralayak yani.
Kiralayak o zaman.
Devlet sağ olsun vermiş biraz
Tamamdır.
E, ben deneyim.
paraya.
Lan
Allah korkuttu.
Hızlı getir çok hızlı.
Yalnız buna nasıl bir...
ş, bir tane de ben alayım o zaman.
Ne Serdar?
Tamam siz devam.
Kucağa gel, kucağa kucağa gel.
Ha dur.
Da para harcamayın lan.
Yani
Bir saniye.
Bak benim kucak.
<laughs> Hah tamamdır. <laughs>
benim taşımamı baş
Gibi araba ya.
Şimdi bir bankaya falan gidelim.
User joined your channel.
Şehre giriş ikramiyemiz varmış.
Bir de bir
He, sağ olsun. Devlet biraz yardımcı oluyor.
vallahi otobüs falan var ha. Akbil kartı çıkarmak lazım.
User joined your channel.
Çıkartırız ya. İndir.
Ya ben otobüs motobüs kullanmam. Şurada kendi arabam olsun da.
Sen kullanma, biz halktan yana. Gidip bize var mı diyecek. Allah.
Yok.
Ne kadar ikramiye veriyor burada? Bir şey yapar mı?
Aman emanet araba. Sağa sola vur.
Askere gidiyorum ha, hiç bilmiyorum.
Deli kullanırsın, aman dikkat.
Ehliyetim de yok ha. Orada vardı da burada yok.
He.
Burada yeniden alacak. Şehirde
Ne de sormadı ha ehliyetim var mı? Yok.
ceza yeriz herhalde aklım.
Ters yoldan mı gidiyor? Geri geldim lan. Size bir şarkı açardım ama
Şimdi gerek yok şarkıya da.
Şu anda kal. Emanet arabada yatar. Ceza
Şu anlık bir alışverişimizi yapalım.
kapıda.
Hiçbir şeyimiz yok. Sade bankada paramız varmış.
birkaç tane kıyafet getirdim. Yapıştırdım ya vallahi.
He, onu ben de yaptım. Ha, burada başımızı belaya sokmayalım ha. Peki
Yok be.
biz Berk'le sakin oluyorduk ya. Burada da öyle
Bu hıyar kim lan?
değil.
Yeni indik, herkese atar çekiyoruz ha.
He,
<laughs>
Kafa da güzel.
koruyacaklar bizi. Hayırdır lan yeni geldi.
Şimdi marketi geçtin yalnız Berk abi.
Diyor mu? Ga- fren yerine gaza ceza yiyeceğiz.
Abi senin şoförlük yok mu ya?
Heh,
Direksiyon ters döndü ya vallahi vallahi biliyor musun? Geliyor.
Kim polislerin lan?
Yok ya, polis sireni taktırmış şu. Ya sen şu markete gir Berk abi.
Polis.
Nerede lan?
Alacaklarımızı alalım. Abi şu soldaki yer değil mi?
Ya Berk. Sana araba veren burada
Gibi araba ya.
Abi bak navigasyonu ayarladım aracın
Vallahi benim araba olaydı.
User
ekranı.
arabaya vereceğiz seni.
left your channel.
Güzel.
Heh bak şurası büyükmüş. Abi arabayı park etsem bir yere. Tamam. Anam anam anam, neredeyim ben böyle? Şşt, ne oldu bana ya böyle?
User left your channel.
Of. Başım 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 başım. Felaket bir şekilde başım ağrıyor şu an. Neyse. Market şuradaymış. Hemen koşacağım şimdi. Şu alacaklarımı falan alayım. Serdar abiler nereye kayboldu acaba?
User joined your channel.
Burası hastane mi ya?
User left your channel.
Burası hastane hastane. Yanlış oldu.
User joined your channel. User joined your channel.
Serdar abi, Tolga şey. Ne oluyor? Bu kim?
User disconnected from User joined your channel.
Dur aman aman. Uf. Nasıl bir elin var senin Berk abi ya?
Bana bak.
Uf.
Öyle.
Bak bize küfür edip duruyor ya.
Aynen motherfucker falan.
Tamam hallettik.
Allah Allah.
Uf.
Şş, kalk ayağa kalk.
Kodumun ayısı. Buna.
Kalksana.
Bir yumrukta indirdim aşağı, neyse.
Ya biz arabayı çektirdik hiç sorma.
Neyse yapacak bir şey yok.
Lan çektiler mi, çaldılar mı bilmiyorum. Bir şey bak. Market ha.
Ha.
Hadi şu lanet olası markete gidelim.
Allah Allah.
User joined your channel.
Nerede lan?
Şurada mı acaba?
Oğlum, ambulansı mı çalsaydık ya?
Gerek yok ya. Şurada mı acaba?
He, adamı patates ettik, yürüyün oğlum yürüyün, polis molis geliyor.
Evet.
Bandaj mandaj alayım da şu burnumu sarayım.
Ya küfür edince dayanamadım.
Burn, burnum kanıyor ya. Baktım siz orada dövüş yapıyorsunuz. Geleyim dedim. Biri de benim başıma vurdu. Kim vurdu onu anlayamadım da.
Gidiyor lan.
User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from User joined your channel.
Berk abi.
User joined your channel.
Şimdi Serdar abi kaldı geride ya.
Nerede lan o? Bakayım. Ha.
User joined your channel.
Aha geliyor.
Geldi geldi hoş.
<laughs> Adam düştü düştü.
User left your channel.
Düşen kalsın.
User left your channel.
O nereden çıktı lan şimdi? Allah kahretsin ben marketi nereye
User left your channel.
Emin misin burada market olduğunu?
yapanı ben var ya.
Nerede market var? Süper market.
Şu an var ya ayağım koptu var ya. Nefes nefeseyim şu an.
User disconnected from your channel.
Şuradan bir araba mı alsak ya?
User joined your channel.
Nerede lan?
Bak şuradan.
Alın mı?
Bence alalım.
Sana bir şey söyleyeyim. Anahtarları yok.
User left your channel.
Ruh lazım ha buna.
Kapalı mı orası ya?
User disconnected from your channel. User joined your channel. Your channel timed out.
Neyse ya.
User joined your channel. User joined your channel.
İşleri kardeş.
User joined your channel.
Lan galeri.
Galeriyi bulduk da.
Lan. Cümleli bak bak bak.
User left your channel.
Sahibi vardır bununla.
Böyle bir şey düşünüyorum.
Ne kapı kapı gibi dikilmiş.
Böyle bir şey düşünüyorum.
Ben bilmiyorum şu an planda neyim var. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Sana nasıl acaba?
Markete gitmek lazım.
Ben mi gideceğiz?
Ha.
User left your channel.
Berk abi.
He.
User joined your channel.
Şu ufak tefek bir araba al şimdilik de. Dört kişilik.
Ha bana kilitliyorsunuz ya. Tamam.
Ha. Sen para numaranı çekmişsin herhalde.
Tamam tamam. Yok çekme. Ben inceliyorum.
Ha.
Yani
Bekle.
Şu an ben de inceledim.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
Channel. Bizim bu Serdar abi nerede ya?
Yok yok.
Berk abi.
Evet. Bilmiyorum ki.
Ya benim bu, sen bilmezsin, Tolga abi bilir. Bişon diye bir araba vardı benim. Eskiden kullandığım.
Ee, sana bir şey diyeyim mi?
Galeride yok o ya.
Şş, bana bak. Sana bir araba var.
Ha.
Alsak mı almasak mı düşünüyorum.
Göstersene o arabayı bir.
Ama ee, bir bakayım simülasyon.
Simülasyona giremiyorum.
He, bekle biraz.
Garajda sen olduğun için.
Of.
User in your channel timed out.
Felaket.
Görüyor musun?
Honda Civic değil miydi o ya?
Ha.
User joined your channel.
Bak sen benim simülasyonlarımı görüyorsun değil mi?
Kaç defa diyeceğim şu yere çek.
Demin gördüm Honda Civic'i.
Ha, diğerlerini görmüyor, sıkıntı.
Neyse ya.
Ekrana düş. Güzel arabalar var, bakayım bir.
Benim bir çok güzel arabalar var da benim bir markete gittim. Şu teknoloji marketine falan gidelim.
Ya ben bir tane Tofaş alıyorum ya.
Kafa çok iyi.
Dur bir Serdar abi bekle az.
Tofaş kırm.
Tamam sen alırsın yine Tofaş.
User joined your channel. User left your channel.
Bunların sahibi var mı acaba?
Ya yine senin seslerde sık. Çok bağ. Tansiyonum çıktı.
Bilmiyorum, olabilir.
User left your channel.
Bravo.
Nasıl?
Süper.
Bak bu var. Golf bir.
User joined your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel.
Ben de şöyle yüksek bir şey düşünüyorum Serdar abi ya.
Bir milyon.
Vay.
bir milyon çok yüksek çok.
User
Al
Görüyor
Honda Civic.
joined your
sana,
musun nasıl? Bu nasıl?
channel.
al sana.
Evet çok süper bir araç.
Önden bak, arkadan bak.
Süper süper.
User joined your channel.
Müthiş.
sekiz yüz az önceki.
User joined your channel.
Bir de bu var. Bunu alamayız.
Vergisi yüksek olur boş.
bir iki yüz, bir iki yüz boş ver.
User left your channel.
İkilik bir araba mı alsan ya da Serdar'la sen de ben araba alayım.
Bak ben ne alacağım bu.
Serdar'la alsın sen ben.
Şu ufaktan bir araç al istersen şimdilik.
Bak bu yüz bin.
İyi güzel.
Ama ben bunu düşünebilirim.
yüz bin bu.
Vay Jugular.
Yalnız hepimizde bak ufak bir araba olsun. Bir şey bir şey oldu mu gelir.
Öyle çünkü.
Niye?
Ufak araba derken abi.
Ya dandik bir şeyler alın işte.
Aa. Görüyor musun lan?
Ya şu an o Serdar abi sen seversin klasik araç.
O klasik ya.
Yani
Çok şey ya ama anlayabilir mi lan?
Pahalıdır. Pahalıdır lan.
yüz bin ha, ucuz.
olabilir.
Ha.
Ya ucuz ya bir, bir tık. Bak şey var, Astra var. Bir
Astra değil bu. Corsa.
Corsa mı bu? Corsa değil mi? Ha.
Aha.
Honda değil mi ya? Ne farkı var?
Opel Corsa Serdar.
Opel, Opel.
Opel'le de Honda'nın.
Bir ha.
Çok anlıyorsun ya.
Anlıyoruz herhalde ya. Allah.
Çık
Bir saniye size sedanları da göstereyim.
User joined your channel.
sedanları gördüm.
User disconnected from User joined your channel.
Bana bak.
Efendim.
Serdar senin Tofaş var ha konuşmayayım.
Bana bak. Yok. O jantlar güzelmiş ha.
Aha Serdar abi. Hacı Murat. Sen seversin.
User joined your channel.
Sport Class'e de bakalım. G T R var.
Benim bak lan beni.
Yumuşak.
Bak beni.
yüz elli.
Bak beni.
Abi iyi misin ya? Ben seni bir an yere yığılınca kaldırayım.
Lan.
User joined your channel.
Of of. Oğlum bak bakmayalım lan canım şey.
Uhu.
Değil mi?
Neler var? Neler var neler.
Oğlum deminki neydi? G T R mı gösterdim?
Neyse ya.
Ne sebep?
Şu, şu paramızı bir alalım. Heh.
Biliyorsunuz ben G T R delisi olduğumu.
Şu paramızı bir alalım bence.
Şurada kapıdakini alalım gel.
Emin misin?
Kim kullanıyor?
O ne olacak be be.
Sen mi kullanıyorsun? Daha ben nasıl bineceğim? Serdar abi benim kucağına.
Yayan
Onun motoru bozuk, motoru gelin. Kapıdakini çalacak.
User disconnected from your channel.
Bu çalacak.
bir şey mi diyordun değil mi?
Gider be.
Ne oldu ya? Ben öyle bir şey görmedim.
Ha, tamam la tamam. Yok. Abana kuvvet hadi.
Şu alışveriş merkezine yemin ediyorum var ya, koşa koşa var ya bir hal oldum ya. Neyse bugünler de bitecek değil mi Serdar abi?
Aynen.
Şu Berk'e söyle de elini indir.
User left your channel.
Koş koş koş.
Berk abi elini indir elini.
Benim alır bizi almadı ha ya.
User left your channel.
Bana bak, kamerayı sandım.
Ha şey değil.
Oğlum nefesim daraldı. Senin yapacağın iş.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi memur bey bakıyor yukarıda. Diyor bu deliler ne yapıyor?
Neyse bankaya vardık sonra.
Benim bankamatik kapı.
Kırmızı yok oğlum.
Neyse dur.
Parmağını bas.
Aha.
Geç geç.
Ne var ya arkadaş.
Kapatmış burayı. Yapar.
Ah parayı çektim ben.
Ayıp. Biliyor musun lan?
Kaç para çektin?
Parayı çektim. beş yüz bin çektim ya. beş yüz bin verdiler ya şehre giriş ikramiyesi.
Uh. Seninki.
User disconnected from your channel.
Şimdi gidelim bir güzelce bir araba alalım.
Vallahi hacı.
Ondan sonra markete falan gideriz.
No hurdayı alayım mı lan? iki yüz elli.
<laughs> Bilmiyorum abi, beğendiysen eğer yani niye?
Pahalı ya ama valla.
Ben yüksek bir şey düşünüyorum yani, yalan yok. Altı yüksek olsun şöyle. Dağ tepe istediğim yere girebileyim yani.
Ben de takılmalık araba alayım o zaman. Parayı çekeyim mi?
User joined your channel.
Şu
Aracın bir yer ver.
genç minibüsleri falan var. Belki ben ondan alabilirim.
Kim bilirsin.
Serdar abi senin elin mi yok?
Yani.
Söyle.
User joined your channel. User left your
Lan
Baksana şuna.
channel.
oğlum adam anadan doğma abaza la.
<laughs>
Hadi hadi gidelim hadi.
Hadi marş.
Bana koy lan.
User left your channel.
Yok.
User left your channel.
Şu bastığımız
User in your channel timed out.
Ay yoruldum.
User disconnected. User left user joined your channel.
User channel.
User left your channel.
Şimdi
User joined your channel. User left your channel.
Serdar nereye gitti?
merhaba.
User joined your channel.
Da.
Abi şu arabalar yüzünden bozuldu araba ya.
Ya bu
Anlasam.
User disconnected from your
aldım bunu mu aldım?
Ha.
channel. User joined your channel.
Şimdi bir tane Honda Honda
Bunu aldım da şu, çıkamıyorum.
User left your channel.
Şunu şuraya koyulur mu şu arabaya?
yalnız gözler gidecekmiş, deprem oldu. Şimdi bir tane dandik bir şey alacağım. Hı,
User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Neyse.
User left your channel. User left your joined your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Biz yavaştan sığınağa geçelim Serdar abi.
User left your channel. User left your channel.
Gel.
User disconnected from your channel. User left your channel. User